Herkese merhaba. Super Deutsch Von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere in edatını anlatacağım. Almanca'da in edatının iki görevi vardır. Bunlardan birincisi yer bildiren edat olması, yani lokale prepozisyon olması. İkincisi de zaman bildiren bir edat olması, yani temporale prepozisyon olmasıdır. Size in edatının yer bildirme görevini daha önceki in edatı videomda anlatmıştım. Şimdi sıra geldi zaman bildiren görevini anlatmaya. Birinci görevi. In edatı hafta, ay ve mevsimler için kullanılır. Burada in edatı datifle kullanılır. Evet, datif ve akuzatifin ne olduğunu bilmiyorsanız ya da nasıl kullanıldıklarını bilmiyorsanız lütfen datif akuzatif videomu izleyin. Orada datif ve akuzatifi detaylı ve ayrıntılı bir biçimde anlattım. Şimdi bu görevinin örneklerine geçebiliriz. In der nächsten Woche habe ich Urlaub. Gelecek hafta tatilim var demektir. Bakın burada gördüğünüz gibi Woche hafta demektir. Haftadan önce in edatı kullanılmış. Woche'nin artikeli die'dir. Die datifde der'e dönüştüğü için burada in der olmuş gördüğünüz gibi. Diğer örneğimize bakalım. Er besucht mich im Mai. O Mayıs'ta beni ziyaret ediyor demektir. Bakın burada May'ın artikeli der'dir. Der datifde dem'e dönüştüğü için in dem, o da kısaca im olarak yazılır. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Wir fahren im Winter nach London. Biz kışın Londra'ya gidiyoruz demektir. Bakın Winter kış demektir ve artikeli der'dir. Der datifde dem'e dönüşür. O da in dem olur. In dem de kısaca im olarak yazılır burada ve burada gördüğünüz gibi. Size şöyle bir kısa yol da söyleyebilirim. Tüm ayların ve mevsimlerin artikeli der'dir. Şimdi in zaman edatının çok önemli ikinci görevine geçiyoruz. Bakın bu özellik çok önemlidir. Şimdi size her yerde bulamayacağınız bir bilgi söylemek istiyorum. In edatı sonra anlamına gelir. Nach edatı da sonra anlamına gelir. Peki farkları nedir diye soracak olursanız, farkları gelecekteki bir noktadan bahsediyorsak in edatı, geçmişteki bir noktadan bahsediyorsak nach edatı kullanılır. Şimdi sizin için şöyle iki tane örnek yazdım ki bunu çok iyi anlayın. Çünkü burası çok önemli. Şimdi bir saat sonra okula gidiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi gelecekten bahsediyoruz. Ve burada sonra kullanılmış. Burada sonra anlamını vermek için in edatını kullanıyoruz. Şöyle bir örneğimize de bakalım. Kardeşim bir kızla tanıştı ve iki yıl sonra evlendi. Bakın burada geçmişteki bir olaydan bahsediyoruz ve burada sonra anlamını vermek için nach edatını kullanıyoruz. Burası çok önemli. Geçmişten bahsediyorsak nach edatı, gelecekten bahsediyorsak in edatı kullanılır sonra anlamını vermek için.
Şimdi örneklerimize bakalım ve bakmadan önce sonra anlamına gelen in edatı datifle kullanılır. Bakın çok önemli. Şimdi örneklerimize bakalım. Ich bin in fünf Minuten zurück. beş dakika sonra döneceğim demektir. Bakın burada sonra anlamını in edatıyla sağladık. Ich bin in fünf Minuten zurück. beş dakika sonra döneceğim. Ve gelecekten bahsediyoruz. Bunu unutmayın. In einer Woche gehe ich ins Konzert. Bir hafta sonra konsere gidiyorum demektir. Bakın burada normalde Woche'nin artikeli die'dir. Bir hafta eine Woche demektir. Burada in edatı datifle kullanıldığı için die Woche datifde der Woche'ye dönüşür. O yüzden eine Woche de einer Woche'ye dönüşecektir. Bakın tekrar söylüyorum. In edatı datifle kullanılır. Bir hafta nominatif yalın halde eine Woche demektir. Bunu datif hale çevirdiğimiz zaman die nasıl der oluyordu, der'e dönüşüyordu. Eine Woche de einer Woche'ye dönüşür. Bakın bu dönüşümleri bilmiyorsanız lütfen datif akuzatif videomu izleyin. Orada her şeyi detaylı bir biçimde anlattım. Ve burada da gelecekten bahsedildiği için sonra anlamını vermek için in edatı kullanıldı. Son örneğimize bakalım. In einem Monat fahre ich nach Deutschland. Bir ay sonra Almanya gidiyorum demektir. Bakın burada da gelecekten bahsedildiği için sonra anlamını vermek için in edatı kullanıldı. Monat'ın artikeli der'dir. Bir ay demek için nominatif yalın halde nasıl deriz? Ein Monat. Der datifde diem'e dönüştüğü için ein Monat da einem Monat'a dönüşüyor. Buna çok dikkat edin. Evet, bu videomuzda in edatının zaman yönünü inceledik. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.